Evet arkadaşlar benim evet arkadaşlar benim kardeşim bir tane büyük kutu almış. Onu sizlerle birlikte açacağız. Ben görüntümü açayım. Oradan da sizlere göstereyim. Şöyle biraz kocaman yapayım. Ben şu anda Brawl Stars'tayım.
Abim de ben de.
Şimdi şunu bir çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi. Ee,
Gördüğünüz gibi.
şöyle ilk önce bir dilimizi değiştirelim.
Ben...
Sizler de gösterebilirsem çok küçük ekran dilimizi. Bir de Emir'inki gibi Çince yapalım. O Çince değil ama.
Bu arada arkadaşlar yeni karakter geldi.
Biliyorlar seni. Şimdi açıyoruz. Allah izin verirse çıkar. Hadi seksen üç, seksen üç, seksen üç. Çıkarsın sen. Uğurlu sayısın sen. Çıkmadı ulan. Ya.
Arkadaşlar bu kadardı.
Bir, bir tane sizlerle birlikte bir maç yapalım, sonra videomuzu bitirelim. Bu arada bu aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim abi o.
Semih çık ya. Ben biraz küçülteyim.
Hmm.
Bir maç yapalım.
Bir Max abimden bir yapacağım.
Bir maç. Bir, bir, Brawl Stars. Hadi lan. Mortis. Geliyor bak bu taraf.
Ne geliyor? Mortis'in adım.
Mortis. Pis pis. Hadi ne yapacağım?
Ya salak Dynamite'im.
Neyse hepinize güle güle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.